Ne oluyor ya? Haydi bakalım. Uzun ve harika bir sofra kurulmuş yine.
Sabahtan beri bütün telaş bunun içinmiş demek ki. Neyi kutluyoruz ya?
Düğününüzü.
Ya.
Ya. Mücbir sebeplerden düğün iptal olunca bizim saf ve temiz mahallemiz size bir düğün yemeği hazırlamak istedi.
O yüzden de sizi çağırdık.
Aynen.
Yani <laughs> şimdi ne desem hiç bilemedim. Çok çok teşekkür ederiz ya. Çok müstesna insanlarsınız.
Aa, biz teşekkür ederiz, öyleyizdir. Size de tavsiye ediyoruz.
O zaman <laughs> biz de gelin damat gibi durmayalım. Yardım edelim hayatım, değil mi?
Değil mi? Çok haklısın hayatım. Hadi. Bu aralar fazla uğraşıyorsun benimle. Fark etmedim sanma.
Peşimde koşan sensin, seninle uğraşan benim, öyle mi? Var ya, pişkinlikte son noktadasın Ateş. Yuh sana, yuh.
Yasemin, Demir'in sana bakışlarında bir gariplik sezdin mi hiç?
Traktöre bakar gibi bakıyor Hanzo.
Bana sana pek de traktöre bakıyormuş gibi bakmıyor gibi geldi de biraz.
Ne diyorsun sen ya? Anladım ben seni, anladım. Ama dua et düğün yemeğimizdeyiz. Yoksa senin kafanı çoktan gömmüştüm şu masaya.
Tamam şampiyon, sakin ol. Yani belki de bana öyle gelmiştir. Ama sen yine de...
Ateş!
Tamam, tamam.
Buna mı kaldım ben be?
Öncelikle Yılmaz ailesine bizi evlerine kabul ettikleri ve bu güzel sofrayı hazırladıkları için çok teşekkür ederiz. Ayrıca sizlere de yani buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için çok teşekkürler. Yani düğünü yapamasak da yapmış kadar olduk. Çok sağ olun.
Sevindik vallahi, ne diyelim ya. Bizde çünkü düğünsüz olmaz. Değil mi yani? Ne öyle evli misiniz değil misiniz belli değil.
Olur mu canım? Basbayağı evliyiz işte.
Evliyiz.
Maşallah.
Bravo. Yani tebrikler. Tabii düğün olmadığı için biz kutlayamadık. Çok yakışıyorsunuz maşallah. Allah ayırmasın.
Amin.
Ağzının suyunu sil ağzını.
Kızım manyak mısın sen ya? Allah Allah. Ayağıyla ilk bayan olarak tarihe geçecek. Ne kadar ağır bir ayağın var senin. Bu ne ya?
İnşallah. Yani inşallah Allah ayırmaz bizi Ayşen'cim.
Amin ya. Baban nasıl oldu?
Çok iyiyim maşallah.
Maşallah.
Hele babam bir iyileşsin, kendine gelsin. Mahallede şöyle güzel bir düğün yaparız.
Yapmayın. Gerçekten mi?
Kızım sen hiçbir şey için kendini eksik hissetme. Sakın üzülme.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Yasemin.
Çok iyi insanlar. Duygularıyla oynuyoruz. Kendimden nefret ediyorum Ateş.
Sus sus sorma.
Ateş. Al bakalım.
Baba sen ne yaptın ya? Bu saat satılmamış mıydı?
Satıldı işte, ben almıştım. Ya düğünde verecektim ama düğün olmayınca bari artık vereyim dedim.
Ya, baba büyüksün ya.
<laughs> Hadi ben artık kaçtım.
Kayınço nereye ya?
Ya ağır bir müşterim gelecek de dükkana. Kurtarırsam gelirim.
Hallet de gel hadi, bekliyoruz.
Tamam, hadi, hadi görüşürüz.
Hala?
Hoş geldiniz Gülüz Hanım, buyurun.
Hoş buldum. Hoş buldum da ben sana çok fena gönül koydum Ateş. Yani Demir Bey aramasa bu düğün yemeğinden falan haberim olmayacaktı benim.
Ha, Demir aradı seni.
Hala önemli.
Hala önemli. Önemli tabii de. Halacığım bu bize de sürpriz oldu yani, ben bilseydim çağırmaz mıydım? Aşk olsun yani, keşke kendileri bize de haber verseydi. Ama neyse boş ver. Hoş geldin. Gel otur.
Hoş geldiniz Gülriz Hanım. Buyurun lütfen, ayakta kalmayın.
Hoş buldum.
Halacığım ben sana yeni bir tabak getireyim. Ayşe.
Ben bu saatte içmiyorum kızım, çarpıntı yapıyor.
Sağ ol Yasemin. Buyurun halacığım.
Sağ ol Yasemin.
Sağ ol kızım.
Teşekkürler.
Nereden çıktı bu düğün yemeği fikri?
Vallahi dedik ki hani madem düğün yapamıyoruz en azından bir düğün yemeği yapalım dedik artık hani. Değil mi anne?
Evet, çocuklara düğün yapacaktık ama işte bir türlü kısmet olmadı.
Ne düğünü ya?
Sünnet düğünü. <laughs> Ne düğünü olacak bildiğimiz? Gelin damat düğün.
Peki bu düğün yapma fikri kimden çıktı?
Bizden çıktı, kimden çıkacak?
Vallahi Yasemin çok istiyordu. Böyle boynu bükük kaldı kız.
Ha demek Yasemin çok istiyordu. Madem Yasemin bu kadar istiyordu, neden bana söylemedi acaba Yasemin?
Demek ki kızcağız bizi kendine yakın hissetmiş, dertlenmiş. Ne var bunda?
Aslında öyle değil.
Şöyle, Perihan ablalar bize sürpriz düğün yapmak istediler. Ama babam yeniden rahatsızlanınca iptal oldu tabii. Sonra onlar da bize sürpriz düğün yemeği yapmışlar. Ya biz de mühim bir şey olmayınca size haber vermedik.
Yani.
Ne güzel ya, ne güzel vallahi. Ha düğün organizasyonu yapılıyor, bunlardan öğreniyorum. Baban hastalanıyor, bunlardan öğreniyorum. Yemek organize ediliyor, bunlardan öğreniyorum. Ne güzel, bravo.
Bunlar dediğiniz yeğeninizle geliniz mutlu olsun diye uğraşan insanlar. Keşke hala olup halalığınızı gösterseydiniz de bunlar yerine önce siz düşünseydiniz.
Pardon? Ateş.
Hanımlar, hanımlar lütfen. Bakın tel iyice gerildi, kopmak üzere. Sakın sakın.
Hanımlar, biraz sakin olun isterseniz ha. Siz böyle yaptıkça çocuklar daha çok üzülüyor. Farkında değil misiniz?
Ayşen, bana şalımı getir hadi kızım.
Neyse zaten <clears throat> böyle meselelerin yeri burası değil. Bunlar aile içinde konuşulur. <clears throat> Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Bir düğün baban iyileştiğinde Balıkesir'de, bir düğün de burada.
Burada derken?
Ya sen madem aile arasında düğün yapılacak, o da bizim yalıda olacak. E o düğüne ev sahipliği yapacak olan kişi de benim tabii ki.
Halacığım o yalı senin değil, benim de değil. Ayrıca ben o adamın mülkü içinde düğün yapmam.
O adam senin baban.
Evet, nüfus kayıtlarına göre dediğin doğru. Ama o adam benim babam değil.
Allah Allah. Neyin peki Ateş? Neyin? Hı?
Hala, bak bunu seninle daha önce de konuştuk. Ben o adamın o şaşasını, o gösterişini elimin tersiyle ittim. O konuyu kapattım, bitti. Burada bu güzel insanlarla kendime mütevazi bir hayat kurdum. Şimdi kalkıp da o adamın kucağında düğün falan yapmam ben.
İyi de o sırada yurt dışında olacak zaten.
Hala isterse en uzak doğuda olsun yine de yakın. Cehennemin dibine kadar yolu var. Bak halacığım, ben sana kendimi yeteri kadar açık ifade edemedim galiba. Şöyle anlatayım istersen. Ben o yalıya değil düğün için, tuvaleti kullanmak için bile girmem bir daha, hiç kusura bakma.
İyi, aferin.
Hepinizden özür dilerim.
Estağfurullah yavrum.
Kusura bakmayın ne olur.
Estağfurullah.
Evet tamam ya.
Ya gerçek aşksan?